Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber döner efsanesi oynuyoruz. Şu anda güne başladım. Sen de bir koy. Şöyle, şöyle, e, neydi adı? Bardaklar da dursun. Ya neden yarım bırakmışım kesmeyi patateslerin? Neyse. Al şunu. Bu, bunu da al. Şöyle tamam. Bunları da çıkar. Ve sonra bırakıyorum. Evet ve oyun oyunu durdurdum. Yanlışlıkla. Hayır. Oyundan yanlışlıkla çıktım.
Hemen geliyorum.
Hayır. Hayır. Olamaz. Şöyle koyarım malzemeleri. Eh. Oldu. Diğer dönerleri de alalım. Ya ben çok gibiydim. Neyse. Şöyle satarım. Ve patatesleri doldurdum. Keselim bir de. Ya neden kızıyorsun? Kızmayın. Ve sonra abi Gözünü sevdiğim. Bir tane Fanta var. Onu da iki tane istiyorum. Neyse. Yeneceğim. Gözüme gözükme. Ve şu anda ve yaşlı dayımız gelmişti. Onu yolladım.
Herhangi bir fazla sandviç. Ben yiyebilirim.
Sen yeme yeme. Evde fazla şey var yemişsin. O göbek ne yani? Dedim Allah. O işimi sevmiyorlar mı? Hayır. Bedava.
اليوم The day is over.
Ama yine de olsun. Olsun.
El día ha terminado.
Neyse.
La journée est finie. O dia.
Evet. Tam zamanı. Patatesleri kendiliğinden kesme şeyini yaptım. Evet. Yaptım. Yeah, yuppi. Bugün patatesler kendiliğinden kesilmesi aldım. Ve çok mutluyum. Memnunum. Denemedik ama hani memnun olacağım. İşte. Haydi bakalım. Kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın ve görüşürüz. Bye.